Merhaba çocuklar, Hacercan Öğretmen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tarsia oyunu oynayacağız. Tarsia oyunu üçgen veya kare parçalardan oluşan bir yapboz oyunudur. Bu yapboz oyununda bir tarafta sorular yer alırken diğer karşı tarafında cevaplar yer alır. Buna uygun şekilde üçgenleri birleştirdiğinizde büyük üçgeni ya da büyük şekli elde edersiniz. İsterseniz bir örnekle başlayalım. Burada küçük olan yapboz parçalarından bir tanesini elimize alacağız. Aldığımız parçada birkaç soru var. Hangi sorudan başlayacağımıza karar veriyoruz. 8 artı 5'ten başlamak istiyorum. 8 artı 5 13 yapar. 13 olan parçayı bulup tam karşısına gelecek şekilde koyuyorum. 8, 9 daha 17 yapar. 17 olan parçayı bulup tam karşısına yerleştiriyorum. 6, 4 daha kaç yapar sorumuz var. 10 yapar. 10 olan parçayı arıyorum. Yapboz parçalarımın içinde ve karşısına yerleştiriyorum. Yeni sorumuz 17, 2. 17 ile 2'yi toplayıp 19 sayısını elde ediyorum. Bu şekilde koyuyorum. Bir sonraki soru 16, 4 daha. 16, 4 daha 20 yapar. 20 olan parçayı arıyorum. Bulunca hemen ekliyorum. Evet. Devamında iki soru daha geldi. 8, 13 daha. 8, 13 daha 21 yapar. 21 olan parçayı arıyorum. Ve bu şekilde buldum. Evet, devam ediyorum. 12, 10 daha 22 yapar. 22 yazılı olan üçgeni arıyorum. Tam karşısına o rakam olacak şekilde koyuyorum. 16, 7 daha 23 yapar. Şu şekilde koydum. 19, 5 daha 24 yapar. 24 olan parçayı koydum. 16, 9, 25 yapar. 25 olan parçayı elime alıyorum ve yerleştiriyorum. 9, 5 daha 14 yapar. 14 olan parçayı yerleştirdim. Sırada 5 ile 7 var. 5 ile 7'yi toplayınca 12. Şu şekilde diğer parçamı yerleştirdim. 18, 8 daha 26. 26 olan parçayı şu şekilde koyunca hemen karşılarındaki soruların doğru olup olmadığını kontrol edebiliriz. 24, 3 daha 27. Evet doğru. 23, 5 daha 28. O da doğru. Sıradaki sorumuz 8 artı 3. 8 artı 3 11. 11 olan parçayı yerleştiriyorum. Tarsia'da bakıyorum şu alan eksik. 6 yapan bir parça. Son parçama baktığımda da zaten 5 artı 1 6 yapar. Son parçamı da yerleştirince gördüğünüz gibi tarsiyam oluşuyor. Şurada da çözümü mevcut. Evet, çok eğlenceli bir oyun. Herkesin oynamasını tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.